İstiyor ve Kopenhag'a öyle gitmek istiyor.
Evet bugün günlerden Galatasaray Şampiyonlar Ligi bugün. Cehenneme hoş geldiniz. Welcome to hell.
Bugün burada kazanıyoruz. Kopenhag'a öyle gidiyoruz.
Harika bir maç bizi bekliyor. Ben bunu hissediyorum. Ben bunu hisseder, bunu söylerim.
İnşallah.
Evet küçük bir Icardi'miz var bugün. Icardi'm ne diyorsun?
Icardi.
Maç ne olur bugün? Skor tahminin ne?
Evet.
Söyle bakayım.
4-0 yeneriz.
Ya maşallah.
4-0 yener miyiz? İnşallah.
İnşallah.
Ya Alpay yani bu tarafa oturan da hep 4-5'ten bahsediyor yani.
İnşallah uğurlu gelirsin inşallah. Evet,
Vallahi hep dört
He?
ama tutuyor da bazen ha.
He?
Kaptan Muslera
Evde
Bana ligde tutuyor Altay.
dışarı.
evde tutuyor.
Maçı hazır.
Evet.
Sen de hoş geldin abi. Ne yap?
Hoş bulduk canım.
Galatasaray maçı hazır.
Nasılsın iyisin?
İyi valla. Benim skor tahminim
Galatasaray 3 puana
Oğlum çay içiyor mu?
gene gollü mollü olur ama
Galatasaray zafere hazır.
Çay içiyor mu?
inşallah 2-1 alırız veya 3-1 alırız inşallah.
İçermiş. Bir çubuğu alsın o zaman.
Ben de kazanacağımızdan eminim.
Evet, bunu alıştıralım, onu alıştıralım.
2-0 2-0 kazanırız diyorum ya.
Zaten soğuk soğuk bardak hazır olur bunlar.
İnşallah. Allah'ım lütfen 2-0 kazanırız diyorum.
Bir gol yeriz ama bakalım.
Şeker
Baba sen ne diyorsun?
Ben bugün e, maç 4 gol olacağını düşünüyorum ama skor
Maçın hakemi ve takımlar oyuncular sahaya çıkmak üzere.
3-1 bizim olur inşallah.
vermeyeceğim.
4 4 olacağına skor.
4 gol var.
O zaman 3-1 bizim olur Alpay.
Biz kazanacağız yani.
Yani dediği gibi 4-0 da olabilir. Yani 3-1 de olabilir.
Kazanalım ya.
2-2 de olabilir.
İnşallah kazanın. Yani e, Manchester'ın eksik olduğuna bakma. O da
Haydi
Manchester
bir kalite sonuçta.
aslan kükre ile
evet. Bir de iyi oynamaya
Evet.
İyi oynamaya başladılar son şeyde.
başlamışlar onlar. 4-5 maçtır.
Alalım bu maçı. Zafer gecesi olsun. 3 puan Galatasaray'ın
Harbiden ya.
Hadi bak. Şunu yendik mi tamamdır.
olsun. Haydi çocuklar başarılar.
İnşallah. Şöyle değişik var. Yenersek
Hala sıcak.
Ya gene tam ne- garanti olmuyor.
şey olmamız var. İki beraber kalsa da şansımız var.
Ne istedin?
Evet hadi hoşça kalın.
O büyülü
Bize görüşmek üzere.
Anne sen de bir skor tahmini söyle.
müziği bir kez daha dinleyelim.
4-0 alacağız. Huu, Hadi bakalım.
Herkes 4-0 diyor.
Yersiniz ya 4 atarsınız.
Niye
Yeneriz ya
Dört
iyi baba?
yeneriz.
atarız.
Bugün var ya babam yenilmemizi istiyor ya.
Hayır istemiyorum.
Ha.
Hayır daha demin video dışında dedin sen.
Hayır video dışında da
Yenileceksin dedin.
Sizin aradan, sizin ara, sizin aradan bunu koşturdum.
hayır e, yani
Ben dünden beri de beri öyle. Ben çocuklar köydeyken bakarlar bizim markette. Ben çocuklar maç bitin sıra kulağım sesledi. Telefon ederdim hemen oğlana.
inşallah alırsınız.
İnşallah alırız.
İnşallah.
Her şey güzel.
Yani Türk Türkiye puan açısından
İnşallah, inşallah.
Yüzde yüz gol.
önemli. Ama yani kalbimde öyle bir şey yok yani. Yanılırım inşallah.
Hazırız. Hep birlikte hazırız.
Mer
Daha iyi.
Yani e,
Mertens iyi. Hadi bakalım.
Mertens zaten iyi.
Bayern Münih'e karşı oynadığınız bir yarım saat oynayın başka bir şey istemem.
Başka bir şey de olmaz ya.
Şu gürültüye, şu sese
Sen şimdi
Ha
Kaçırmayalım abi yeter.
bakın.
iyi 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 tamam iyi.
İşte Galatasaray 11'i.
Kaçırmayalım Kadir amca yeter. Hep kaçırıyoruz ya.
Muslera, Angelino, Kaan Ayhan, Abdülkerim Boye, Ndombele.
Şampiyonlar Ligi'nde çok kaçırıyoruz ya.
Hakem bak.
Bak sakın ha.
Düzgün yönet.
Maçın hakemi Jose Maria Sanchez İspanyol.
O var çizgilerini çekin. Geçen Bayern Münih maçında bizi yaktınız, bitirdiniz.
Vallahi bitirdiler ya.
Kaptanlar yan yana Muslera ve Bruno Fernandes.
Yani Avrupa diyoruz, Avrupa hakemi diyoruz. Bari siz yapmayın. Zaten Türkiye'den çekiyoruz. Yapmayın ya. Vallahi yapmayın ya.
Hayır Angelino.
Ya abi onu geçir ama ya.
Ya Angelino ne yapıyorsun
Anthony, Angelino peşinde
Ya orada o pas
ya?
geliyorlar dikkat edelim.
hatası yapılmaz ama ya.
Abi çıldırtırsın ya adamı.
Bruno Fernandes, Sacha Boey girdi
Yemin ediyorum ya. Brr lan.
Bravo
araya bravo
Bravo lan.
oğlum be.
Boye.
Bunu diyor.
Çok iyi müdahale yerinde zamanında.
Bır, bırını.
Garnacho dikkat Garnacho.
Ya.
Ya o yediğimiz gole bak.
Ya siktir git ya. Yediğimiz gole bak ya.
Ndombele yürüyor ya.
Manchester United 1-0 öne geçiyor.
Ya bu Ndombele'nin durumu ne abi?
11.
Yürüyor bu adam ya.
dakika.
Bruno Fernandes bomboş kaldı orada.
Gol Garnacho.
Ndombele yürüyor. Koştu orada.
Oğlum gol atın da susturun şu Garnacho'yu. Garnacho itnesini.
Icardi verse o kafa gol olur ama.
Mertens yaptı orta önüne Onana.
Gol.
Abdülkerim olmadı. Deniyoruz yine şut. Savunma Torreira.
Penaltı penaltı yok mu? Lan ne oluyor?
El var mı savunma çıkardı.
Abi ya.
Ne oluyor oğlum?
Hakeme
Öf.
Bir anlamadım.
bakıyoruz yok mu penaltı?
Penaltı var mı lan acaba?
Hiç bilmiyorum.
Çarptı de. Ne olur çarpmış olsun. Ne olur.
İnanılmaz bir karambol.
Oğlum o nasıl bir karambol ya?
Torreira da yerde penaltı bekliyoruz.
Torreira yere düşmedi. Faul oldu.
Penaltı bekliyoruz.
Herkes böyle. Buna yok. Bu, bu penaltı değil mi kanka?
Değmiş.
İşte
Değmiş.
Böyle açıyor.
A- a- açmış.
pozisyon bu. McTominay.
Engelliyor. Kaleye gidiyor çünkü top. Böyle açıyor elini. Ama abi doğru değil mi? Tam böyle kaleye gidiyor çünkü.
Vermedi. Vermedi.
Hayır ya.
Penaltı yok dedi.
Bir tane
Değil mi?
Lindelöf, Luke Shaw, Bruno
atmamız lazım. En kötü.
Galatasaray'da her gol olması lazım.
Fernandes. Bruno Fernandes getir topu.
Allah.
Var mı?
Bruno Fernandes'in şutu.
Onun sikeyim. Gole bak.
Olacak iş değil.
Vallahi ya.
2-0 yeniliyoruz.
Dedim bu piç iyi vuruyor dedim ya.
Vurdu, vurdu. Şuta bak.
2-0 oldu maç 18. dakikada Bruno Fernandes.
İnşallah o taç dediği Ziyech'in çıkmıştır top. İnşallah.
At geldi. Kimse önünü kapatmıyor. Geldi vurdu. Gol. Yani.
Çok iyi vurmuş piç.
En güzel gollerini de bize atacaklar.
11 Garnacho, 18 Bruno Fernandes.
Hepsini tavana vurdular ya.
Angelino'dan Muslera aman.
Ya ikidir ortadan pozisyon yiyoruz ya.
Taç onların.
Ndombele neredesin abi ya? Allah sen yok.
Angelino.
Ne kadar ne kadar boş kalıyorlar ya.
Kafam yok.
Bu telefon benim benim bunu.
Çok tehlikeli bir pozisyon. Angelino girdi araya.
Ne kadar ne kadar boş geliyor.
Benim, benim o ya. Çok
Çok iyi
Ziyech yerden
iyi.
be.
Torreira'ya. Torreira aynı yerde Torreira
Faul. Sarı, sarı abi,
Gol gol gol
Sarı sarı
sarı.
gol gol.
sarı.
Free kullanacağız. Sarı kartla çıkıyor Bruno Fernandes'e.
Gol.
2-0 ne zaman oldu ya?
Top geçer. Şöyle.
Çok basit goller yedik ya. Hadi abi hoş geldin.
Belki sen uğurlu gelirsin gel bakalım.
Bruno Fernandes sarı kartı
İnşallah uğurlu gelirsin aynen.
İnşallah.
gördü.
Gel bak geç.
Hayda selamünaleyküm. Hoş geldin abi.
Evet, evet.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyi.
Ne alakası var arkadaş ya?
Ziyech aldı topu. İşte pozisyon bu.
Şimdi 2-1 yaparsınız belki.
Çok boş goller ya.
İki tane basit gol.
Bruno Fernandes sarı kart.
İki defa geldi ikisi de gol.
Onana barajı kurduruyor.
Çaktı, ka çaktı kaleye gol.
1.90 gol geç.
Bu gol ya.
He?
Ziyech.
Bu gol.
Yüzde gol.
Bakıyor kaleye Ziyech.
Oğlum bağırma demedim lan sana. Sen seslerin gitmiş.
Aynen.
Bağırsan
Sen de seslerin ya.
Mertens yanında.
ya çocuğa şu, nasıl onun ya, işi, ne yaparsa yapsın. Direkt içeride.
Niye çatacak ya?
Direkt kap kalecinin kapattığı köşeye vursa zaten sert vuruyor bu.
Onana yer.
Tuttuk nefesimizi Ziyech.
Hadi oğlum. Hadi oğlum ya.
Yoksa 20.
Yedim vuruyorsun.
Geldi Ziyech.
Gol!
Ziyech!
Gol be! Gol! Gol!
Lan!
Gol! Oh be!
Ne dedik lan?
Abi gol dedin de uğurlu geldin ha.
Vallahi bir uğurlu geldi be.
Uğurlu geldin ya.
Haydi Galatasaray!
Çak.
Haydi Galatasaray!
Çak.
Hakim Ziyech haydi be.
Ziyech!
Abi kapa kapatı köşe dedin harbiden.
Ne? Kapattığı köşeye vurdu.
He?
Ligi senin ligin Ziyech!
Büyücü be, büyücü
Abi bunu sen
Adamsın lan.
be.
İkinci golü.
İlk golü ha.
bunu, bunu sevdiği yer yapıyor değil mi Allah?
Oh.
İlk gol harbiden.
Diye gol atacak dedik.
Abi boş, bo,
Bir tane daha atabiliriz.
Haydi!
boşluk vermeyelim kolay kolay bak. Ne olur.
Aha.
Karşı istediği toplar, sevdiği
Çok iyi be.
Hadi oğlum.
toplar. Haydi Zaha çevir içeri, çevirdi
Ben
Kime lan?
arkaya. Ziyech oraya koşmuştu, Icardi de gelmedi.
bir tane adam yok arkada be.
Arkaya gelse var ya. Ziyech doğru yere koşu yapsa.
Luke Shaw. Alalım Kaan.
Aldık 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 aldık.
Ziyech, Sacha Boey. Sacha
Ay
Yürü lan.
Boey!
yürü.
Sacha Boey girdi. Çevirdi Sacha Boey nereye?
Kime ya?
Sacha Boey nereye?
Kimse yok.
Torreira.
Çok iyi.
Şimdi
Hadi.
Çek!
Hadi.
Çek!
Zaha.
Lan vur hadi ya.
Ulan ya çek, çek sağınla vur ya.
Şu gol kaçtı be.
Maguire.
Çek sağınla vur ya.
He?
Çek vur ya.
Şu gol kaçtı arkadaş.
Torreira ya. Abi çeksene Maguire dönemez ya.
Bak çekse var ya bomboş bak.
Arttırıyoruz baskıyı.
Ya.
Dönemez abi dönemez şu ağır ya basta.
Aynen devam.
Çalımlarsın onu ya.
Harry Maguire çarptı şans ondan yana Maguire'dan.
Geliyor geliyor tamam bunlar da iyi bunlar da iyi geliyor.
Vuruyor gibi yapsa bomboş.
Korneri kullanıyoruz. Duran toptan
Çalımlar ya.
Sağ ayağı bir de roket gibi bunun ya.
gelmişti golümüz.
Aa, ters bomboş ha.
Kaan girdi araya hatayı telafi etti hemen.
Çıkar çıkar.
Kaan uzun gönderdi Icardi'ye.
Offside yok offside yok.
Icardi topu aldı. Icardi! Icardi!
Gol! Gol!
Offside.
Gol!
Evet harika.
Mauro Icardi
Hayır ya,
Offside.
güzel pozisyonda.
hayır ya.
Offside. Nasıl fake attı yalnız?
Hani bakayım.
İnşallah yoktur ya.
Çok da güzel bitirmişti Icardi.
Offside ya.
Aa Maguire.
Offside offside. İki kişi. İkisi de offside'da. İkisi de offside'da.
Gol gol.
Celendi.
Offside vardı ya Allah'ım.
Offside.
Bak Maguire hala elinde Allah'ım ya. Ya bitireceği belli oğlum ne geri
İlk yarı sona erdi.
Geri oynuyor.
oynuyorsun ya?
Abi diksene ileriye ya.
Galatasaray 1, Manchester United 2.
İleriye diksene ya.
İlk yarı sonucu.
Neyse ya,
İlk yarı 2-1 arkadaşlar evet.
Geri dönüşü ikinci yarıya bırakıyoruz.
İkinci yarıda görüşürüz. Maç almamız lazım.
İkinci yarıda birlikte olacağız.
Şu bak.
Dedim fotoğrafları var onun.
Ben anlamadım nasıl olsaymış o ya.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar ikinci yarıdayız. Allah'ım bize galibiyet nasip et ya Rabbim.
Evet maçın ikinci yarısı.
Allah'ım inşallah. Hadi bakalım. Bir hakemim ben var ya.
Oğlum ya.
İnşallah bir daha maç yönetemezsin ya.
2-1 gerideyiz.
Bir daha para kazanama.
Mertens'in ortası. Ön direk.
Gol!
Olmadı.
Offside var mı?
Kaan ön direk.
Ben gol yani olsa hepsi patlıya.
Top filelerde buluşmadı. Yan ağlarda kaldı.
Kafayla koysana ya.
Vurmasa bıraksa acaba ne olurdu ya?
İrfan. Allah'ım böyle yapıp duruyor bu adam çıldıracağım ya.
Dedi maçın hakemi Icardi'ye. Igboke'ye faul bekliyoruz şimdi. Üst üste iki pozisyonda faul bekliyoruz. Şimdi çaldı.
Kafayı yedi ya. İyice kafayı yedi bu da ya.
Senin tipini sikeyim ben ya.
Ne sikim harbiden ya.
Kaan hızlı çıkalım. Kaan.
Çık abi çık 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 çık.
Küfrettiriyor illa zar zor kendini
Kaan çıktı. Sacha Boey sağda.
Çok iyi.
küfrettirdi ya. Çok iyi lan.
Kaan gördü onu. Sacha Boey şimdi.
Hadi.
Sacha Boey çevirdi içeri.
Abi
Ya bir tek tek
Araya giren
Sacha Boey geçir artık
adam ne
geçmedi ama korner.
ya.
McTominay.
Aldık. Abi Abdülkerim çıktı.
Hayda. Ya daha gitsene ya. Görmüyor musun adam eksik kaldı orada. Niye koşmuyorsun ya?
Wan-Bissaka.
Sıkıntı.
Abi niye koşmuyorsun?
Yeriz ki, yeriz ki.
Daha çıldıracağım ya.
Sıkıntı İzlediler orada.
Kendileri kendi bedavadan gol yediler
Manchester United
Ya
ha.
2-3 görüyor.
Hayır Zaha takip etmiyor. İzlemedi.
McTominay 3-1.
Bıraktı. Abdülkerim zamanında baskı yapmadı. Yeriz tabi. Yeriz tabi abi. Bas, çok pis baskı yedik.
ya göz göre göre koşmadı çıldırırsın ya.
Abicim oyuncu değiştirecek
Göz göre göre
55.
oyuncu.
dakika maçta
koşmadı ya.
Yok bu maç dönmez ya.
Sana bir tane daha
Gitti artık.
Hiç belli olmaz mı?
Yok dönmez. Ben inanmıyorum ya.
Hakem penaltı menaltı kırmızı kart olmadı sürece olmaz.
35 dakika var.
Çünkü gardı düştü adamların. Oyuncu değiştirecek abi.
Abi yoruldu takım ya.
Torreira Ndombele
A- Abdülkerim zamanında basmıyor.
Ya o olabilir.
Sacha Boey
Bunun kademesine bak. Daha orada kovalasa adamı tamam mı? Bu kadar rahat orta açamayacak ya.
Ziyech
Baksana uzun oynamaya başladı.
Wan-Bissaka karşıladı. Çok geldi Sacha Boey kaldı ayakta.
Aha.
Sacha Boey gidiyor.
Ver lan.
Ziyech yanında hemen Fernandes geldi.
Geçti.
Ziyech yerde kaldı. Faul.
Kartı var.
Gelmez.
Hani?
Gelmez.
Gösteremez ki.
Bir faul daha yapıyor burada Fernandes. Sarı kartla oynamaya devam ediyor. Geldi Ziyech.
Çok iyi orta.
Gönderdi kale.
Gol! Gol be! Gol lan! Gol! Gol! Gol lan! Yine Ziyech be hadi ya!
Yine
Hadi lan!
Ay yeter ya hadi ya! Abi kaleci kova ya!
Vallahi kaleye çakarsa gol olacak.
Ziyech! Bir kez daha ayağına sağlık
Bu ne ya?
He?
Ben de anlamadım.
Ziyech!
Ya yedi.
Kaçırdı elinden kaçırdı.
Frikiklerden geliyor gollerimiz Ziyech de
Of be!
Hadi ya biraz canlanın ya.
geliyor.
Hadi ya daha yarım saat var ya.
Aferin Ziyech!
Allah aşkına şut mu çekin ya. Kaleyi tutsun yeter ki ya.
Abi hadi şu ilk bak 5
Hadi.
Daha dakika 63.
dakikada 5 dakikada hadi ya.
Çok var.
Abi bizi evlerinde onu onları öyle yendik diye maç böyle gitmesin ya.
Onana. Zaha orada.
Ya bu adam aha.
Zaha topu kazandı.
Hiçbir şey yok bravo.
Kazandık geliyoruz. Zaha şimdi wilfried Zaha bıraktı.
Çak!
Kerem haydi oğlum. Kerem oğlum biraz daha iyi.
Ah be!
Biraz daha iyi vursa.
Göstere göstere vuracak.
3-3 olacak maç.
Göster göster oğlum.
Kerem. Bir sonraki sefer Kerem.
Ye.
Allah Allah.
Kaça.
Sacha Boey.
Hadi lan.
Lan oradan da çıktı mı bu top?
Ziyech verdi pası Torreira'ya.
Bu ben anlamam nasıl oldu ya?
Şimdi Torreira geliyor.
Hadi oğlum.
Kerem Zaha ikilisi
Haydi oğlum.
Hadi aslanım benim.
Zaha Sacha Boey de
Gir içeri gir.
Yürü Acele etme, acele etme.
geldi. Torreira aynı kez. Torreira çekti topu.
Aferin.
Torreira bıraktı. Ziyech vuracak. Ziyech şut.
Aa!
Onana!
Allah be!
Offside bayrağı kalktı.
Kerem'in attığı pasa bak ya.
Okan Buruk motive ediyor oyuncularını.
Of!
Taraftardan destek bekliyor.
Alsın belki bir şey yapar.
Ziyech.
Kim attı? 1 2 1.
Kerem'i düşündü.
Yedi.
Aha.
Kerem topu aldı. Kerem gol!
Gol!
Ya bu
Kerem Aktürkoğlu!
Ayağına vurdu.
Kerem Aktürkoğlu!
Abi sen bir daha abi gel Ben bir daha.
Gol be! Gol be! İşte bu be! Gösterdi kendini! Kerem!
Kerem nasıl vurdu?
Offside yok değil mi?
İşte.
Ayağına da yüreğine de
Kaldırmadı.
Oğlum ne attı lan?
Yıldızlar görüyorum. Başım döndü.
Kerem Aktürkoğlu.
Yıldızlar görüyorum be.
Ne attı lan?
Oğlum ne attı be?
Ziyech'in pası Kerem'in golü 3-3.
Offside yok değil mi?
Yok yok.
Yok yok çak.
Oh.
Başlıyoruz maça.
Yoksa
Kerem Aktürkoğlu!
Ya oğlum kaleci geldi.
Kerem Aktürkoğlu!
Çak.
Maçın adamı Ziyech ya.
Ziyech.
Vallahi Ziyech ya.
Zeş ya var ya mükemmel adamsın ya. Ya böyle misin ya bak böyle misin?
Vallahi Hayır hayır devam devam abi devam.
İşte bu. Allah'ım sana şükür olsun.
Abi kolay değil kardeşim 3 birden böyle böyle.
Aynen. Üç birden harbiden.
Abi sen 4 gol yedin 6 gol oldun ya. Ne oldu ya?
Vallahi baba.
Statta 52 bin ekranları başında milyonlar.
Haydi oğlum. Abi takım kötü şunlara yenilme. Abi bak bak
Aman.
Yapma, yapma, yapma,
bak. Abi nasıl ya?
Son dakika deneyelim Abdülkerim gir araya.
yapma.
Bravo lan Abdülkerim bravo.
Bravo Abdülkerim be. Bravo Abdülkerim be. Bravo oğlum.
Devam.
Muslera, Sacha Boey.
Daha sakin olsun daha erken.
Sacha Boey geliyoruz.
Abi daha be bu
Gitti gitti yoruldu. On- Onlardan da gelen yok.
Sacha Boey. Bıraktı sağ tarafa Ziyech'e. Ziyech geçti.
Hadi lan be.
Karşıladılar. Sacha Boey şimdi.
Zaha ver.
Geliyoruz. Bıraktı. Sergio vurur mu?
Sağ tarafa.
Sergio şut Onana'nın kucağına gitti.
Sağ tarafa versene ya.
Köşeye gitse 4-3 olacak.
Sağ taraf. Sağ taraf.
Dakika 72.
Abi kapat. Kapat ya.
Oh be.
Bravo Kaan Ayhan be.
Kaan offside bayrağı kalktı. Sergio Oliveira.
Abi yemin oğlum Sergio Oliveira hadi be oğlum.
Abi Ndombele oynamasın bundan sonra ya.
Sıkıntılı geliyorlar bak.
Oliver oynasın ya.
Bak biz ilk yarı zaten 10 kişi oynadık ya. Bak defansif olarak 10 kişi oynadık zaten. Ofansta da bir şey yapmadık ki.
Bak. Ndombele tek bir adamı tutuyor. Bir baskı yapıyor. O top uzak yere gidiyor ya. Ndombele yürümeye başlıyor.
İkinci gol Ndombele yüzünden yedik. Üçü Zaha
Zaha yüzünden yedik.
Basit basit goller yedik ya.
Ziyech.
Hakim Ziyech be.
Boey. Sacha Boey.
Hadi oğlum. Akıllı be. Akıllı be.
Galatasaray geldi yine. Çevirdi Zaha vuramadık olmadı.
Allah ya. Kimse yok mu lan?
Olmadı Torreira geldi. Yerden oynadı
Bu ne
Ne yapıyorsun
Allah.
abi?
oğlum?
çıkardılar bu topu. Çıkardılar bu topu.
Aman aman aman.
Alamaz. Aldı.
Tutamasın onu. İndir indir.
Bravo lan diye.
Hakim Ziyech be.
Ziyech. Ziyech. Dönelim geriye.
Aman aman
Lan.
Dönelim
aman aman.
Kapat kapat
aman.
Garnacho.
önünü kapat önünü kapat önünü.
Garnacho dışarıya.
Oh.
Abi kapat önünü aman ya.
Martial.
Hayır ya.
Hayda.
McTominay.
Yapma yapma.
Abi abişin arasından geçti ya.
Vurdurma.
McTominay.
Oh.
McTominay dışarı vurdu.
Gol sandım lan.
Vallahi ben seni.
Ben de ya.
Çok boşluk veriyoruz abi çok boşluk
İki üst üste Manchester United hata.
Bak.
ya.
Biraz daha dikkatli olalım
Bu iki oldu.
Bak
savunmada.
Bu iki oldu.
bunlar
Üçüncü de gelir bu.
Sakin kalalım.
Çok boşluk veriyoruz.
Vallahi bir şey söyleyeyim.
Vallahi kaleyi bulsa gol ha.
Aynen ha.
Galatasaray da yenilmek üzereydi.
Anthony Zaha peşinde.
Evet bak. Allah ne
Abi çok
Anthony.
Boş ver
oluyor oğlum ya?
ya çok boşluk.
şu maç bitsin bir de.
Aman aman kapat.
Vurdurma.
Abi rahat geçme,
Vurdurma.
Süper geçmiş topa.
rahat geçme, rahat geçme.
Muslera.
Oh be.
Muslera.
Abi bak çok rahat geliyorlar ya. Değiştir oyuncu bu
Aynen.
Sergio Oliveira.
yorulduysan.
Muslera'ya acele etme dedi.
Kimi alacak ki?
Çok futbolcumuz geride kaldı.
Kimi alacak?
Diler.
Tehlikeli.
Lan!
Oh oh oh.
Vurdurma!
Vurdurmayalım.
Oh.
Dışarı gitti.
Oh tamam.
Tamam.
Tamam. Çok güzel.
Dışarı gitti.
Sacha Boey'i ilk defa yorgun görüyorum ha. İlk defa.
Nelson ve Barış Alper oyuna girecek Galatasaray'da.
Yoruldu abi yoruldu ya. O Nelson alıyor. Kaç, ay kaç defa gitti geldi.
Abi ya
Güzel.
Zaha ile aynı anda orada aynı şeyi düşünmediler ama Zaha gitti yine aldı topu.
daha artık hadi ya. Hadi be oğlum ya. Bir kere bir şey yapacaksın ya.
Wilfried Zaha şimdi. Zaha gidiyor. Zaha gitti.
Çak! Çak!
Zaha şut!
Oğlum be!
Kalecinin üstüne ya! Kalecinin üstüne atılır mı ya?
Çok büyük fırsat.
Oğlum hadi lan. Oğlum hadi lan.
Çok.
Ulan kalecinin üstüne atılır mı bu be?
Çok net, net bir pozisyonda ya.
Hayda.
Abi.
Dönelim geriye, dönelim geriye.
Hayda. Hayda.
Adamla!
Gol.
Lan bassana önüne!
Dalo.
Karşında ya tamam. Aman.
Dalo çevirdi içeri Fernandes.
Aman. Çık üstüne çık üstüne.
Fernandes'in şutu direkten dışarı gidiyor.
Korner.
Direkten çıktı ya.
Önce Zaha şimdi Fernandes üst üste.
Gene böyle atacak ya.
Direğe çarptı abi direğe çarptı.
Korner verdi korner.
İki takımdan da iki pozisyon. Sergio Oliveira bıraktı
Tamam çok iyi.
Çok güzel. Hadi oğlum Zaha.
Zaha'ya.
Ortala ortala bir şey.
Şimdi Zaha aldı rakibi karşısına.
İyi.
Zaha,
Ya
Allah ya
Zaha!
olsun ya.
Zaha'ya bak ya.
Bu kaçıncı ya?
Ulan yere.
Üst üste Zaha'nın şutları üst üste.
Geliyor geliyor. Geliyor. Üçüncü de yazacak.
Onana gönderdi.
Arkadaş. Pozisyona bak ya.
Ya yerden vursa var ya gol ya.
Luke Shaw, taç bizim.
Evet.
Taç bizim.
Bizde lan.
Bizde gene bizde lan.
Güzel. Hadi.
Aman aman.
Kaan yanında. Fernandes.
Kerem.
Allah. Vuracak şimdi orada.
Fernandes yerden oynadı.
Ay
Vurdurma!
Dikkat edelim.
aman. Aman.
Çok dikkat edelim.
Bravo lan.
Torreira.
Bravo Torreira. Ne oluyor? Aman.
Yapma.
Shaw, Nelson.
Allah Allah!
Ya çıkarın şu topu artık ya.
Lan çık artık çık.
Hadi bitirelim artık şu hata. Son verelim. Savunma yapalım. McTominay dışarıya.
Ya biz salağız onlar da salak ama ha.
Yüreğimiz ağzımıza geldi dışarıya.
He?
Biz salağız onlar bizden salak.
Abi yok bunlar böyle
Abi bak biz on bak
Abdülkerim yerde.
var ya ilk yarı attılar hep böyle.
bir, bir şey söyleyeyim mi?
Böyle buldular attılar hep.
Biz onlardan bir puan da öndeyiz.
Ama galibiyet
Evet Zaha
Ya
alınırdı ya.
çıkıyor.
abi de
Demiray aldı ya.
Martial.
İlla attı ben son dakika bak ya.
McTominay. Antony.
Abo.
Dalo.
Eyvah.
Vurdurma!
aman aman aman.
Çevirdi Torreira aman. Aman Torreira aman Torreira Muslera Boey.
Abi
Ne oluyor oğlum ya?
Muslera al artık şunu Muslera.
Bak gördüm şansa.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Abi atalım bu kadar şansın üstüne artık ya. Atalım bir tane
Aynen ya.
Yoruldu lan bu çok.
ya.
Şeyde inişin yoruldu sen inişin.
Torreira yoruldu abi.
Muslera.
Torreira yoruldu ne yapsın?
Evet.
Offside'miş lan.
Kendi kendimize yiyorduk gene bir tane ya.
Boya denk geldi gene ha.
Şu şansa bak ya.
Abi Muslera görüyor musun? Bak adam yattı topun üstüne.
Aman aman Torreira aman. Karşıladı. Muslera çık.
Abi ne yapıyoruz ya?
Muslera.
Abi iyice kaf kafalı kafayı yediler ya valla.
Yavaş kaldı ama.
Ya sağdan dolayı öyle ya.
90 artı 2.
Top kalıyor falan ya ayarlayamıyorlar.
Antony.
Abi Antony tut onu.
Antony karşılamış şu hata. Dalo Abdülkerim.
Ah, ah be, ah be, ah be.
Korner dedi.
Aman.
Hadi
Bitirdi.
Taç.
taçı kullanın.
Yemeyelim de.
Bitirdi, bitirdi.
Bitti.
Bravo.
Olsun. Ay ya yene,
Ya bu kadar
Maç bitti.
yenemiyorsan yenilme ama
bu kadar geri düşmeye bence iyi
Galatasaray 3,
iyi
döndük ya.
Manchester
döndük aynen.
Valla.
United 3 maç sonucu.
Ne oldu?
Arkadaşlar 3-1 3
Bir puan bir puanı.
Geldim frikik kullanıyorlar. Gol mü dedim ben.
Evet.
Gol oldu.
Gol oldu.
Cansel abim de gittim. Geldim gol oldu.
Yine geldi gol oldu. Vallahi uğurlu geldin abi.
Bir daha çıksa oldu.
O zaman her gün geleceksin bugün daha Galatasaray maçına.
Bir daha.
Öyle ya, içmiş adamıyım.
Evet arkadaşlar 3-1'den döndürdük. Çok zor maçtı.
Bir puan ayrılıyor.
Yani Allah yanımızdaydı yani ben öyle söyleyeyim.
Takımımız sahadan
Vallahi öyle.
Evet yani
Bunlar hala bunlar hala
2-0
farklı mağlubiyet de
sıkıntıda.
geriye düşmüştük.
olabilirdi.
Olabilirdi yani aynen ama bu bir puan bile
3-1 geriye düşmüştük. Geri
Evet.
bizi belki şey yapacak yani.
dönmesini bildik.
Avrupa'da tutacak. Bir puan öne geçtik.
Güzel goller attık. 2 frikik bir de
Haklısın. Evet doğru.
Ne diyeceğiniz
Bilemezsin abi. Belki Kopenhag gideceksin yeneceksin orada.
müthiş bir gol Kerem'den.
Aynen. Şimdi
3-3'e sahadan
Kendi
Kopenhag burada.
ayrılıyoruz.
evinde.
Münih belki Kopenhag'ı yenecek bugün.
Evet.
Şimdi puanımızı 5 yaptık ve
Kopenhag yenemez abi Bayern Münih. Yenemesin ya.
Hayır.
saat 23'te oynanacak
Münih yenecek diyorum Kopenhag'ı.
Yensin rotasyon falan yapacağım diyor da yensin.
Bayern Münih Kopenhag
Videoyu kapatın.
Evet abi ne diyorsunuz?
mücadelesine konsantre olacağız.
Ufak.
Maç Münih'te
Abi sen ne diyorsun?
Vallahi bir puan bence çok iyi bir puan.
Allianz Arena'da
Değil mi?
Ben mağlup olacağını düşünüyordum Galatasaray'ın bugün.
Bayern Münih maçı kazandığı
Barış abi ne diyorsun?
Diyecek bir şey yok aynen.
takdirde
Yani 3-1'den
3-1'den döndük.
Kopenhag gideceğiz
Yenemeyeceğim.
3-3 çok iyi.
son maça 15 gün
Müthiş.
Abi şampiyonlar yenemiyorsan yenemeyeceksin.
sonra.
Görüşmek üzere.
Ziyech müthiş işler yaptı bugün.
Videolarımızı beğenelim. Cansınız.
Biz geldik.